Hepinize merhaba arkadaşlar, çok heyecanlandım. Sanki hiç video çekmemiş gibi hissettim. Daha demin sana da söyledim. Bir dakika. Şuraya koydum sakızımı. Bugün saklambaç oynayacağız. Saklambaça aşığım. <laughs> Birazcık delirdim. <laughs> Saklambaçı çok seviyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Ben en sevdiğim oyun yakalamaç ve evelemecelik ve sıcak soğuk ve saklambaç ama maalesef masanın altına saklayamamalıyız. Küçük bir kaza geçirdik masayı için, değil mi anne?
Hı.
Masamız kırıldı da o yüzden pek yaklaşmıyoruz. Ayakları kırık şu ikisinin. Şimdi o zaman başlayalım. <laughs> Bu arada kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın.
Tamam. Şimdi pardon da saklambaçı kimle oynayacaksın Rüya? Benle.
Hı.
Ben yumacağım mı?
Hayır ben. Sen kamerayla beraber yumacağım. Sonra da
Hı.
ben beraber kamerayla sayacağım ve seni... Aa olmaz. Çocukçukta olur o. Sen kanalında.
İşte anlamadım ne yapacağını. Ay benim hıçkırık tuttu Rüya.
Ya arkadaşlar annemi hıçkırık tuttu bir saattir. Annem bu arada anne yani arkadaşlar annem niye bu kadar erken geç geldi söyleyeyim mi? Bir saat. Yani bankada nasıl öyle bekledin ya onca sıra?
Koronavirüs yüzünden sıraları böyle çok geç alıyorlar anneciğim, o yüzden.
Bir de arkadaşlar hava sıcak ya, ceketini çıkardım. Ay, öyle sıcağı bile düşünmek istemiyorum. Bu ev daha iyi. Anneannemin evi buz kaynıyor.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Hadi başlayalım ya. Saklambaç oynuyoruz işte.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz o zaman. Ben son noktayı koyayım bu işe.
<laughs>
Rüyayı ben yumayım. Rüya saklansın ve ben onu bulayım. Tamam mı arkadaşlar? Yapacak başka...
Rüyaya ben yumayım mı?
Hayır ben... Ay hiç <laughs> özür dilerim arkadaşlar gerçekten.
Ben anlatayım ben.
Ben yumayım, rüya saklansın.
Evet tamam hadi.
Tamam. Şimdi nereye Ay nereye yumayım?
Nereye yumacağım? Masaya yumak yok.
Şu duvara, köşeye bir yere yumabilirim.
Şuraya yum.
Oraya olmaz, oraya olmaz. Dur.
Ne?
Ne oldu?
Ha bir şey değil ya, dudak koruyucum düşmüş.
Şu, al anneciğim yerden onu. Kaybolur sonra. Al onu yerden.
Tamam. Zaten iple.
Arkadaşlar ben duvara yumacağım.
Hadi şuraya. <laughs> Şuraya. Burası.
Tamam, oraya yumuyorum.
Tamam.
20'ye kadar sayıyorum. Bırak onu. Bırak onu.
Şuraya koyayım da. Çarpmıyorum hadi.
Sen saklan. Tamam mı?
Hadi hadi.
Tamam. Arkadaşlar şuraya yumuyorum. Bakın ayaklarıma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay çok kötü hıçkırık tuttu beni ya. 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Burada olmayacağını zaten tahmin ediyoruz arkadaşlar. Ay çok özür diliyorum çocuklar ya, ağzımdan hıçkırık çıkıyor sürekli çünkü neden bilmiyorum, hıçkırık tuttu beni. Şu yılbaşı ağacının oralara bakacağım çünkü buralara saklanır mı? Yok, buraya sığmamış zaten, sığmaz.
Burada olsa sesini duyardım diye düşünüyorum. Ay gene hıçkırık tuttu. Burada da yok. Şuraya bakalım. Burada yok. Masada yok arkadaşlar. Ben yine de portmantoya bakacağım çünkü girebilir. Arkadaşlar yok. Burada da yok, bir saniye. Oturma odasına bakalım. Şurada olabilir. Burada yok. Burada annem var. Kapının arkasına zaten sığamadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa, bir dakika. Ay pardon. Kesin burada.
<laughs> Korktum ya.
Ya.
Bu arada böyle korkudan durdum. Arkama baktım böyle.
Bir şey söyleyeceğim sana. Yavaş yavaş. Aa, buldum ve sobelemedim. Buldum ve sobelemedim ya. İnanmıyorum ya. İnanamıyorum ya. Of ya.
Bir kez olmaz ama.
Bir dakika. Hayır ha. Ay tövbe yarabbim. Bir şey söyleyeceğim. Yaptığım saçmalığı gördün mü?
Evet.
Buldum ve sobelemedim.
Saçmalık. <laughs> Şuraya koysan kamerayı. Sen gözükme, ben gözükürüm.
Yok ya. Hayır, bulup da sobelememek nedir yani, anladın mı?
Ama merak ettim. Bu arada.
Arkadaşlar bu çocuğu...
Ya sen de gözüksene. Annemsin alt tarafı ya çocukcukta gözüküyorsun.
Aa bak burada şeyin. Arkadaşlar bu Rüya'nın lip stick'i, dudak koruyucusu.
Ama artık sevmiyorum ya.
Sürebilirsin dudakların çatlamasın diye.
Ama çok güzel kokuyor.
Evet, çilekli. Arkadaşlar bu çilekli bir dudak koruyucu.
Hadi bir kere daha.
Rüya çok kötü hıçkırık tuttu beni.
Lütfen bir son.
Tamam hadi son. Ay, şuraya koy, şu kenara koy.
Ay, az daha buraya koyuyordum. Arkadaş göstersene nereye koyduğumu. Arkadaşlar az daha şu deliğe koyuyordum yani. Ruju şuraya koyuyordum. Hadi bir kere daha yapalım.
Tamam sen git, ben burada sayıyorum. Bu odaya saklanma. Ben duvara yummayayım.
Ben zaten nasıl saklanayım, masa var.
Tamam
Bu arada yani koşarken dikkatli oluyorum, masaya bang diye kırılmasın.
ben duvara yummayayım. Tamam mı Rüyacığım? Sen git bir yere saklan, ben burada.
Ama bakma.
Zaten bakmıyorum. Niye bakayım Rüya?
Hadi, hadi ya. Hadi. Dön.
Ne?
Dön.
Tamam sen git, ben buradayım zaten. Arkadaşlar ben buradayım. Rüya beni zaten göremez, görüyorsunuz. Gittin mi? Evet. Arkadaşlar şu anda başlıyorum ben. 1, 2, 3, 4. Ay hıçkırık tuttu gene. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geliyorum. Arkadaşlar ben şu anda itibaren gidiyorum ve arıyorum. Burada zaten yok. Ay tövbe tövbe tövbe.
Burada yok. Ay çok kötü hıçkırık tuttu ya. Hep aynı yerlere bakıyorum ama bu sefer bence aynı yerde değil zaten. Hayır, elinle yüzünle kapatınca görünmüyor musun? He, elini yüzüne kapatınca görünmüyor musun? Görünmüyor musun?
Dur, dur, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim? Ne oldu?
Dur, dur, dur. Oyunu durdurdum.
Neden?
Oyunu durdurdum. Oyunu durdurdum.
Geliyorum. <laughs> Niye bağırıyorsun kızım? Niye bağırıyorsun? Rüya neden bağırıyorsun Rüya? Rüya yavaş yapma anneciğim, yavaş.
Vurdum.
Gerçekten anlamıyorum niye bağırdın Rüya. Kala kaldım biliyor musun? Böyle baka kaldım yani. Ben de seni dinliyorum orada. Ay hıçkırdım, çok özür dilerim. Çok affedersiniz arkadaşlar.
Evet.
Neyse hadi bir bay bay yap arkadaşlar o zaman.
Burada nasıl girdim?
Çok güzel.
Bir dakika, bir daha yapacağım.
Neyi bir daha yapacağım?
Gel göstereyim nasıl girdim.
Hayır ben gördüm zaten. Oradan girişini göster.
Peki şu hareketimi gördün mü? Bak buraya geç. Yukarıdan bak bana, tamam mı? Hadi.
Rüyacığım ben seni gördüm aşkım, gördüm, merak etme. Hayır gördüm Rüya. Söyle bana. Ay çok özür dilerim yine. <laughs> Gördüm, anladım, hadi çık oradan.
Kalkamıyorum.
Ay. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
<laughs> Şu ne biçim bir hareket.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın, olur mu?
Gözlerim.
<laughs>
<laughs>